Selamun aleyküm, aleyküm selam. Geçen derslerde Sultan Feyzi Rahimehullah'ın Risale-i Nur'un derslerinin ağır olduğunu ifade ettiğini söylediniz. Üstadımızın ilk talebelerine de Risaleler ağır geliyor muydu? Elbette. Risale-i Nur Bediüzzaman'ın kendisine de ağır geliyor. Diyor ki bazı nurlar görüyorum, etrafına nur çevirmek istiyorum, çeviremiyorum diyor. Bediüzzaman kendisine de ağır geliyor. <laughs> Risale-i Nur'u henüz insanlar anlayamadılar. Biz nurcular da anlayamadık yani, anlayamadık biz. Ya 6000 sayfa edebiyatın şahikası bir dersi, bir risaleyi o lisanı bilmeyen adam yazmış. Bu hiçbir şey anlatmıyorum bize. Hadi Çince bir kitap yaz bakayım. Ve sen Çince'nin en üstün edebiyat kaidelerine uygun, hakikatlerine uygun bir kitap yazsan, bu bir harika olmaz mı? Bunda bir iş olmaz mı yani? Risale-i Nur bu. Risale-i Nur bu. Yani Risale-i Nur'daki hakikatleri <clears throat> Sultan Feyzi Hazretleri dahi dersleri çok yüksek, hepsini anlayamıyoruz emretmişti. Duyan benim, ikinci söz değil yani. Bizzat kendim dinledim bunu. Risale-i Nur'un dersleri çok yüksek. Her şeyi anlayamıyoruz. Anlayabildiğimizde iktifa edeceğiz. Anlayabildiğimizde iktifa edeceğiz. Hatta biri gitmiş, ilmi cifirle alakalı bir şeyler sorunca hiddetlenmiş. Anladığınız yerleri okusanız ya demiş. Anladığınız yerleri okusanız ya. Ne şeylerle, gaybi şeylerle meşgul oluyorsunuz. Risale-i Nur'ları tam fehmedecek talebe Mehdi Aleyhisselam olacak. Bence Hazreti Mehdi de kendisine ne kadar nasip olmuşsa o kadar anlayacak. O da tamamını anlayamaz. Çünkü vahyin vazifesini gören bir ilham mertebesidir Risale-i Nur. Ayetül Kübra'daki tabir bu. Vahiy değil, vahyin vazifesini görür Risale-i Nur diyor. Ama insanların enaniyeti buna perde olmuş. Kitaplarının revacını temin etmek için bilmem böyle basit beşeri zaaflarından dolayı Risale-i Nur'a kulak asmıyorlar, dikkat etmiyorlar. Maksatlı yaklaştığı için açılmıyor Risale-i Nur kendisine hiç.
Yani Risale-i Nur'a dahil olmuş 4 tane, 5 tane, 10 tane müftü sayabilirsin. Yoktur bile, o kadar da yoktur yani. Bir en başta müftü Ahmet Feyzi abi vardı. Ondan sonra o da yoktur yani. Ama berber, kasap, işte çırak, sıvacı, badanacı, Allah onlara nasip etmiş, onlara etmemiştir. Niye? Enaniyetle yaklaşıyorlar. Kendisini bir adam zannediyor. Hakkı açık değil. Hakkı açık değil. Bildiğine açık. Bilmediği kendisine düşman. Onun için Allah açmıyor onlara. Yani İmam Mehdi radıyallahu anh da tamamıyla anlayacağına inanmıyorum. Yine Risale-i Nur'da anlamadığı yerler olacaktır. Risale-i Nur öyle bir eser.